Beslenmede çok,
Tahanda çok, Aydın'da çok firmamız var ulusalda iş yapan.
evet, Nazilli'de, Aydın'da,
Yani pek bilinmiyor ama Aydın bölgesinde çok firma var.
evet.
Evet. Nazilli'nin o şey meydanında istasyondan yukarı çıkarken çok ben çok Ali abi.
Ali Kama amcamız, Ali amcamız da çocukların kulakları çınlasın.
Aa, çok harika Ali Çamlık amcanın şey bizi çok sever. Evet. Bilmiyorum, benim bildiğim oydu.
Türk, tamam, doğru.
Yani çok meşhur yani bilmem, evet.
Doğru biliyorsunuz başkanım.
Evet.
Zeytinyağımız biliyorsunuz.
Evet.
Zeytinimiz çeşitli türlerde.
Evet. O ne? Ha, zeytin. Evet. Bu nar ekşisi.
Nar ekşimiz, pekmezimiz, kekik suyumuz, kekiğimiz, reçelimiz, kestane şekerimizin daha farklı bir incirimiz tabii olmazsa olmazımız.
Evet. Bu kekik suyu. Kekik suyu. Pekmez. Reçelimiz. O ne? Kestane şekeri. İncirimiz. Evet. Bunlar hep bizim şehrimizin şeyleri. Zeytin.
Türkiye'deki toplam incir rekoltesinin %70'i Aydın biliyorsunuz başkanım.
Ha, evet, Aydın'da.
Yani o,
Yani bir de yani sarı lop mu neydi? Şu en iyisi oydu.
evet,
Bu
peynirimiz, peynir kurumusu, kekiğimiz, yer fıstığımız.
peynirimiz. Bu kekiğimiz var. Yani fıstık bakın. <laughs> Yani çok enteresandı. Benim Osmaniye'de fabrikam var. Türkiye'de fıstık deyince değerli hemşerilerim Osmaniye'ye gelir.
Evet.
Ama sonradan öğrendim ki Osmaniye'de fıstığı Aydın'dan götürüyormuş.
Evet.
Kestane gibi.
Evet.
Değerli valimiz, geçmiş valimiz bu fıstıkçılıkla ilgili çok ciddi çalışmalar olmuştu.
Çalışmalar yaptı.
Şu anki valimiz de zannediyorum ona hakikaten katkı da sağlıyor.
Evet.
Bir de köy sabunumuz var zannediyorum.
Sağ olsun. Tabii zeytinyağlı sabunumuz.
Evet. Yani bu iş diyorsunuz başkanım. Bu tabii bu veriler neye bağlı bilmiyorum ama uzun yaşamanın sırrı bunlarda.
Bunlar havamızda
Dengeli havamız, oksijenimiz. Biz bunu ticarileştirmemiz lazım.
yani bizim ticaret odası olarak tüccarımıza diyoruz ki bizim markalaştırdığımız Nazilli'yi, Aydın'ı gelin satın.
Satalım.
Şimdi Aydın'da
Ama bunu tabii şimdi insanlar değeri satın alır.
elbette.
Şimdi insan bu nar ekşisine ekşiden ziyade çok uzun yaşamak adına promosyon, pazarlama. Siz de sizin ajansınız var tabii, bu iş profesyonelce yapıyorsunuz.
Evet.
Yani nar ekşisini uzun yaşam iksiri diye satarsanız daha kıymetli olur değil mi başkanım? Yani yapmak istediğimiz de biraz bu değil mi efendim?
Başkanım, elbette elbette tamamen ona yönelik.
Yani evet.
Yani insanlar sağlıkları için, uzun yaşayabilmek için, genç kalabilmek için para harcamaya hazır.
Evet. Yani hemşer insanlar Türkiye'de, dünyada bu sandıktan almalı.
Kesinlikle.
Yani onları bizim hemşerilerimiz üretecek ayrı.
Şimdi bakın
Ama bu coğrafi işaret bu işte. Bu.
yani
Markalaştıracağız. Aydın'ın ürünleri, Var, zeytinyağı da var ama Aydın'ınki bir başka.
Aydın değil. Aydın değil.
Anladın mı? Yani incir var ama buranın inciri bir başka.
Tabii.
Bunlar uzun yaşatıyor.
Yani.
Başka yerden uzun yaşatmıyor diyeceğiz yani.
Başkanım şimdi biz bunları mesela zeytin biliyorsunuz suyu sever. Suda daha yağı yüksek olur. İncir suyu sevmez ama Nazilli'de ikisi bir arada yaşıyor, yetişebiliyor. Yani çok enteresan bir şey var. Mesela Mersin'de de incir oluyor ama böyle kuruması mümkün değil. İlla gördüğümüz oralarda kesiyorlar, açıyorlar, öyle kurutuyorlar.
Doğru. Evet. Doğru.
Yani bizim bu Menderes Ovası'nda bir özel bir mikroklima ortamları var.
Evet.
Mesela bizim Patlıcan Vadisi dediğimiz bir bölgemiz var. Türkiye'deki en kaliteli zepsinin meyvenin kuruduğu bir bölge.
Evet.
Yani bunların ekonomiye kazandırılması anlamında gerçekten biz Nazilli Ticaret Odası olarak ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Vallahi efendim bu işte sonuna kadar destek oluyoruz size. Yani tebrik ediyorum açıkçası. Yani buradaki uzun yaşam sandığı bence iyi bir cuk oturmuş bir pazarlama, ticarileştirme duruşu.
Kesinlikle.
Yani bu konuda sizi tebrik ediyorum. İnsanlar artık dünyada en önemli sektör sağlık.
Evet.
Yani bakın çok zengin olabilirsiniz. Dünyanın en zengin olabilirsiniz. Ama uzun yaşamak parayla satın alınmayacak bir şey değil.
Olacak bir şey değil.
Yani her şeyin başı.
Sağlıklı yaşamak.
Herkes diyor ki yani Allah tabii eller ayaktan kesmesin diyor ama herkesin canı tatlı.
Tabii tabii.
Herkes çoluğundan çocuğundan 100 kusur yaşında yaşamak istiyor.
Evet.
Bugün 100 yaşındaki orada 23 tane değerli dedelerimiz, nelerimiz, onlar da yaşamak istiyor.
Yaşam. Tabii.
Böyle yani bu iş, hayat bu. Ama bu duruşunuzu, bu sonuç odaklı bu çıkışınızı tebrik ediyorum. Lütfen bunu biraz daha internet ortamında, ulusalda sizden bu konuda çıkış istiyorum. Yani ben bir gün akşam açıp ulusalda 3-5 kanalda lütfen haberlerinizde biraz daha yerel kanallarımızda görmek istiyorum. Biraz daha bilinsin istiyorum. Daha çok ticarileştirme ihtiyacımız var.
Haklısın başkanım. Kesinlikle.
Yani burada önemli olan rafta Almanya'daki, ben duymuştum. Aydın'dan ki ürünler yaşı uzatıyor deyip önemli olan rafta 1 liralık yağ 3 liraya satmak. Değil mi başkanım? Özü bu değil mi?
Başkanım şimdi Aydın'da 496 tane köy var.
Evet.
27 tane köyümüzde organik sertifikalı, 100 civarında köyümüz organik müracaatı yapmış vaziyette. Şimdi biz Akşamları köylere gidiyoruz, hafta sonları köylere gidiyoruz. İnsanlara iyi tarım uygulamaları yapmaları yönünde Nazilli Ticaret Odası olarak telkinde bulunuyoruz. Organik sertifikayı geçmeleri konusunda telkinlerde bulunuyoruz. Yani bizim gayemiz Aydın ilinin Türkiye'nin iyi tarım, organik tarım ambarı olması.
Bu konuda köy muhtarlarımızın aracılığıyla sizin ne tür katkılarınız olabilir? Bu konuda bir şeyiniz var mı? Yani atıyorum Çin'in herhangi bir köyünden sizi arasalar bu ürünlerle ilgili, iyileştirmeyle ilgili ne tür bir katkılarınız var?
Kesinlikle. Şimdi çalıştığımız bir ekip var bununla alakalı. Danışmanlık veren firmalarla sürekli biz temas halindeyiz. Bu konuya yatkın olan insanları hem ilçe tarım müdürlüklerinde hem il tarım müdürlüğü hem bu danışmanlık firmalarıyla karşılaştırıyoruz. Yani bizim amacımız Türkiye'deki insanlar Aydın'dan aldığı besin maddesini gönül rahatlığıyla yiyebilmeliler.
Yemeli.
Bunda kimyasal kalıntı olmadığını, insan sağlığına faydalı mikroorganizmaların çok yoğun olduğunu bilerek tüketmelerini sağlamak yönünde bir gayret içerisindeyiz.
Bir de başkanım tabii o var. Bir de Aydın'ın dışından tabii ki insanlar yatırım yapacaklar. Onları da istiyoruz, sayıyoruz.
Elbette.
Bizim Aydın'ımızın değerleri yükseltilmesi bizim için önemli ama tabii Aydın'da da kötü niyetli olacak, kötü ürünü, imajı bozacak ürünler konusunda dayanışma içinde de olmamız gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Elbette.
İmajımızı bozacak ürünler de önünü geçmemiz de lazım.
Elbette.
Bu konuda coğrafi işaretler konusunda da hassas davranmamız lazım.
Tabii.
Herhalde siz bu konuda bu bir Nazilli ürünleriyle ilgili bir girişiminiz vardır herhalde diye düşünüyorum.
Var var. Uzun yaşam sandığı tescilli şu an.
Aa, çok güzel, bravo, tebrik ederim.
Bizim pidelerimiz tescilli.
Çok güzel.
Nazilli basımız tescilli.
Bravo, bravo.
Kara helvamız tescilli.
Evet. Evet başkanım, tabii bunlar bu çok devrim niteliğinde bir olay.
Sağ olun.
Ben açıkçası ilk duyduğumda çok etkilenmiştim. Çünkü önemli olan bir ürünü satmak değil. Önemli olan bir ürünü karlı satmak önemli. Artık emtialaşmış ürünler kim daha ucuz verirse ondan alıyor.
Elbette. Elbette.
Yani bugün ben atıyorum gittiğimde Almanya'daki rafta İtalyan bir ürün koymuş, yağı 5 liraya satıyor, 10 euroya. Bakıyorsun endüstriyel ürün 3 euro.
Yani.
7 euro ne farkı var? Bilmem ne vadisinin yağıymış, o tutturmuş oradan satıyor.
Evet, evet.
Bu böyle olacak işte. Yani diyeceksin, vaat edeceksin yani.
Kesinlikle.
Bizim ürünler alırsan uzun yaşayacaksın.
Yani.
Bundan daha büyük şey olur mu yani? Hedef olur mu yani? Değil.
Kesinlikle başkanım.
Bu konuda lütfen, bu konuda duruşunuzdan dolayı tebrik ediyorum başkanım. Evet efendim, şimdi bir 10 dakikamız kaldı. Biz genelde 12'de bitiriyoruz programımızı. Sayın Başkanım, biraz Biraz siyasetten bahsetmek istiyorum. Siyasete nasıl düşünüyorsunuz? Yani siyaset sizin için nedir? Biraz lütfen önümüzdeki dönem ben şahsen bir birey olarak Aydın'ımızın yetiştirdiği değerleri siyasette ön planda görmek istiyorum. Yani bakıyorsunuz iş adamları, ya ben iş adamıyım, uğraşmak istemiyorum diyor, görevden kaçıyor. O zaman da meydan birilerine kalıyor, milleti şikayet ediyor. Bundan da olur mu? Olmaz ama yani sen şikayet etme hakkın olmuyor bence. Yani bu işte sorumluluk almak lazım. Bu konulara lütfen biraz değinirseniz memnun olurum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Biz çok krizler gördü bu ülke, çok sıkıntılar yaşadı. 2001'de biliyorsunuz binlerce finans kesimindeki insan işsiz kaldı. Yani banka müdürleri bizim yanımıza geldi. Acaba böyle imalatta da olsa bir iş verir mi? Pozisyonlarını düştü. Yani o günler çok kötüydü biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi tabii herkesin kendine göre projeleri var, düşünceleri var. Yani, ben de ülkeme, bu doğduğum topraklara, bu insanıma, bana bugünleri getiren insanlarıma bir ahde vefa duygusu olarak hizmet etme gayreti içerisindeyim. İşte Uğur Soğutma'da hizmet ediyorum, ticaret odasında hizmet ediyorum.
Çok güzel.
Daha farklı kulvarda, daha geniş kesimlere hizmet etme gayreti içindeyim. Yani bu Aydın'ın organik il olmasındaki çabalarım kesinlikle bugün siyasi bir kulvara girdiğimiz için belki öyle algılanacak ama tamamen bir Aydın'ın markalaşması, insanımızın dediğiniz gibi 5 lirayı satamadığı bir zeytinyağını farklılaştırarak 15 lira satıyor. Yani ben o
Evet. Buradaki amaç o.
konuşacak çok şeyler var.
Evet.
Yani şu zeytini, delice zeytinini kimse ağacından toplamaz. 8 liraya satan insanlarımız var. Yani ben yani bunları insanların önüne bir vizyon olarak koymak istiyorum.
Daha çoğaltmamız lazım.
Bir seracılıktan 30 bin tane işsizimizi istihdam etme şansımız var. 3 bin tane ziraat mühendisinin istihdam edilme şansı var. Aydın çok bereketli bir coğrafya. Bugüne kadar olan birikimlerimin uygun bir ortamda siyasi şartlar uyarsa elbette, siyasi platformda da faydalı olma
Şartlar uyarsa tabii.
Niyetim de var elbette.
Evet. Evet, tabii biz duyuyoruz sizin öyle bir niyetiniz olduğunu. Ben de tabii buradan değerli büyüklerin bu konudaki özellikle vatandaşlarımızın bence daha evvel o. Çünkü siyasette vekillik halkın iradesini meclise yansıtmada aracı bir kurumdur.
Kesinlikle.
Esas asıl olan vatandaştır.
Kesinlikle.
Sizin de vatandaşı işçinizle, toplumumuzda çok ne kadar mütevazi olduğunuzu bildiğim için inşallah değerlendireceğini düşünüyorum önümüzdeki süreçte.
Sağ olun.
Sayın Başkanım, tabii ben en son biraz yengemden biraz bahsettiniz de tabii yengem ismini cismini hiç söylemediniz.
Evet.
Yani tamam, evin tek kızıydı, erken evlendik ama torununuz da oldu ikinci.
İkinci torunum da oldu.
Biraz lütfen çocuklarınızın isimleri, kaç yaşında, ne iş yapıyorlar onu da biraz tanıtalım istiyorum.
Evet, evet. Sağ ol başkanım. Eşim Gülseren Kılınç.
Evet. Öğretmen, hoca hanım, evet.
Öğretmen, fen bilgisi öğretmeniydi. Emekli oldu. 8 senedir emekli.
Allah, ne güzel, ne güzel.
Biz yola tabii çok erken çıktık.
Hocamıza saygılar sunuyoruz tabii. Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah Allah onu da iyi mebus hanım etsin inşallah diyoruz. <laughs> Nasipse inşallah.
Nasip, Allah hayırlısını nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
Dualarımız öyle başkanım.
Amin, amin.
Büyük oğlum Ömer Gülhan Kılınç, bilgisayar mühendisi.
Çok güzel.
İzmir'de Uğur'un bayiliğini yapıyor. Eşi
Yani çocuklar da Uğur'dan kopmadı yani.
Uğur'dan kopmadı. Yani sağ olsun patronumuz çok destek verdi, güven verdi.
Evet.
Ticarete girmesini tavsiye etti.
Ne güzel.
Mesleğini yapıyor ve iyi de bir başarılı bir bayimiz.
Evet.
Geçen sene Türkiye'de en fazla motosiklet satan 3.
Bravo.
bayi oldu. Yani bilgisayar mühendisi olmasına rağmen ticarete yatkın,
Evet. Mesleğini yapmıyor herhalde. Ne güzel.
öyle bir tercihte bulundu.
Evet.
Küçük oğlum Hüseyin Gökhan Kılınç Ziraat Fakültesinde okuyor. Yani ben gerçekten ziraata inanmış bir insanım. Yani bu Aydın'da ziraatın geleceği olduğunu inanıyorum.
Evet. Ne güzel.
Kendisi de o konuda
Hangi bölümde başkanım?
bölüm son sene seçecek.
Ha, öyle mi? Ha. Genel ziraat.
Şu an genel okuyor.
Evet.
Dördüncü sınıfta bölümler ayrılıyor. Şimdi girenler bölüm tercih ederek giriyorlar.
Evet.
İki tane torunum var. Bir tanesi 2006 doğumlu, bir tanesi de dün doğumlu.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Yani bir erkek bir kız torunumuz oldu Allah'a şükür.
Ne güzel. Evet başkanım. Yani Allah uzun ömür versin. Keyifli bir program oldu. Sayın Başkanım, son mesajlarınız varsa lütfen alalım. Bu son sizin söyleyeceklerinizi bitirelim istiyorum. Genel toparlarsak.
Başkanım, sizinle olmak her zaman keyif benim için.
Sağ olun.
Ya, çok teşekkür ederim.
Benim için de tabii her zaman.
Yani böyle bir fırsat verdiniz.
Yani Aydın insanı haddi zatında birbirini seven, birbirini tutan, yani her ne kadar bu konuda yanlış propagandalar yapılmaya çalışılsa da Aydın zenginliği, Aydın ili satına yayılmış bir zenginliği var.
Evet.
Yani hep bize Denizli örneği, Denizli dayatması verilir ama biz topyekün zenginleşen bir vilayetiz Aydın coğrafyasında. Bu zenginliklerimiz bizim ciddi fırsatlar getiriyor. Yani dediğimiz gibi yaşlılarımız bizim için bir fırsat, zenginlik için. Eğitim olmazsa olmazımız. Yani bizim liselerimizdeki eğitimin başarısı Türkiye'de tescilli bir başarı. Bunun ben mutlaka üniversiteleşmedeki yoğunlukla taçlandırılması gerektiğine inanıyorum. Tarımın hak ettiği yere geleceğine inanıyorum. İnşallah Aydın işte 2011 yılında Kırsal Kalkınma Projesi'nin kapsamına alınması bir fırsattır Aydın ilinin. Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın ihaleleri sunduğu fırsatlar 2011 yılının Aydın'ın şahlanma yılı olacağını ben inanıyorum başkanım.
Evet. Herhalde başkanım bitirdiniz galiba.
Bitirmedim daha konuşacak.
Konuş başkanım.
Yani
Başkanım konuş o zaman.
sizinle sohbet etmeye başladığım zaman
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Tabii ben tabii başkanım yani zaman konusunda zamanımız var yani buyurun yani daha konuşacaklarımızı da söyleyin. Yani hepsini bitirelim öyle şey yapalım. Ben açıkçası biraz şeyden de bahsetmenizi istiyorum. Önümüzdeki dönem Uğur Dondurma'nın şeyi biraz eksik kaldı. Yani bir tek hep bu derin dondurucudan bahsettik ama sizin bu grubunuzun mermerde de çok iddialı olduğunu ben açıkçası şey yapmıştım.
evet.
<coughs> Mesela motosiklet kimsenin hayali yokken bir aldı. Sanki bu kadar memlekette motosiklet binecek insan mı varmış diye ben şaşırdım yani açıkçası. Firma bunu iyi analiz etmiş demek ki. Yani korkunç bir şekilde herhalde Türkiye'nin lokomotif müessesesi oldunuz onda da zannederim.
Evet. Başkanım 2005 yılında biz ilk motosikletleri getirdik. 2003-2004 yılı bizim analiz yıllarımız oldu.
Evet.
O gün Ali Bey'le birlikte Çin'de çok uzun çalışmalar yaptık. Uzak Doğu'da çalışmalar yaptık. Tabii bizim Uğur'un bayi ağının genişliği
Dondurma tabii deep freeze soğutma grubundan.
soğutmadaki, yani bayilerimizi para kazandıracak sürekli şeyler düşünmek zorunda kalıyorsunuz.
O avantaj sağladı tabii altyapı. Ekstra bir tabii. Evet. Ekstra kazansın.
Ekstra kazançlar sağlamak durumundasınız.
2005 yılında piyasada 3,5 milyar liraya satılan motosikletleri biz 1,5 milyar liraya getirdiğimiz zaman muazzam bir talep oluştu.
Talep oluştu. Yani 3,5 milyar alım potansiyeli %5 iken atıyorum.
Evet.
1,5'u düşürünce %30 insan bir talep patlaması oluştu.
Talep patlaması oldu.
Tabii burada o dönem Çin'den başka firmalar da getirdi. Ben biliyorum. Ama sizin Uğur markasıyla güveniniz o patlamayı sağladı.
Evet.
Yani orada bir farklılık var. Uğur damgası olmasaydı ben şahsen almazdım mesela.
Evet, evet. Doğru.
Çünkü neden?
Uğur
Yarın bozulduğunda kim bulacağım?
elbette.
Onun da etkisi herhalde oldu diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Başkanım şimdi yani kurumsallık bu anda ortaya çıkıyor. 2006 yılının Haziran'ında Türkiye'de 217 tane firma motosiklet ithal ediyordu. Fon uygulaması getirildi Haziran ayında. O fon uygulaması pek çok şirketin sektörden çekilmesine sebep oldu.
Ha şey.
Hatırlarsınız o dönemde kurda dolar 1700 lira çıkmıştı.
Evet biliyorum. Çıktı. Bir de var bir şey de oldu. Bir kısıtlama da oldu değil mi?
Evet, fon uygulaması, ÖTV'nin %6'dan %8'den %22'ye çıkması.
Vergisel de bir fon olsun. Evet. Tamam, o insanların şanssızlığı tabii biraz ya.
Tabii. Şimdi 217 firmanın 200 tanesi battı. Dediğiniz gibi çoğu motosikletlerini gümrüklerde bıraktılar.
Yazık. Evet. O günkü ulusal bir müessese, bizim Nazilli tarımında başka bir firma da vardı.
Başka firmalar da var.
O da tabii zarar gördü biraz.
Tabii tabii. Yani pek çok firmamız sıkıntı, çok firmamız sıkıntı gördü.
Üzüldük tabii biz de müessese.
Yani çok insanımız yani intihara kadar giden bir süreç yaşandı.
Ya yazık, yazık.
Yani bir şanssızlık da o dönem. Uğur markasını göğsünü gere gere Mondial markasının yanında bastı. Mondial de bizim kendi markamız.
Ama
Biz gittik Çin'de 5 tane ayrı firmada motosikleti Mondial markasıyla ürettirdik. Uğur Mondial olarak ürettirdik. Kendi 25 tane mühendisimizi orada konuşlandırdık. Aylarca orada üretimi siparişten sevkiyata kadar bütün süreç bizim mühendislerimiz tarafından yapıldı.
anladım. Sizin gözetiminiz, denetimizde gibi.
Bizim gözümüz. Çünkü üstüne Uğur markası.
Kalite denetimi.